Hepinize merhaba arkadaşlar adam Hakan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar çok kötü bir şey oldu arkadaşlar Bilgisayarım bozuldu arkadaşlar açılmıyor galiba arkadaşlar bakın Açılmıyor Arkadaşlar Ama bozuldu değil arkadaşlar iyi de bozuldu açılmıyor arkadaşlar Bir arkadaşlar Videomuz biraz arkadaşlar. geç gelebilir arkadaşlar Geç gelebilir Arkadaşlar bakın arkadaşlar başlatıyorum bak başlatıyorum Arkadaşlar ama da Windows başvurucu ama çıkıyor ama yazısı Anlaşılır bakın Bak açmıyor arkadaşlar hataya bile bak Hataya veriyor Anlaşılır olmuyor arkadaşlar şey. Valla bir süre arkadaşlar şey, video gelmeyecek Videomu da beğenmeyi kanalıma da abone olmuyor arkadaşlar şey. Bak olmuyor Bak bir daha oluyor bak anlasın bir daha başa dönüyor arkadaşlar şey. Bir daha başa dönüyor Bak olmuyor. Beşte alsa bozdu anası. Bozuldu. Anası galiba beşte aldım bir tane anası. Buyurun beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.